Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdü senalar. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselama, aline ve eshabına salatu selam olsun. Değerli izleyenler, kıymetli misafirler, bir Ramazan sohbeti programında yine sizlerle beraberiz. Bir haftası geride kaldı. Geçen hafta Ramazan ayına geldik, kavuştuk çok şükür derken günler, sayılı günler gelip geçiyor. Bir bakmışız ömür tükenmiş, hayat bitmiş, selamımız verilmeye başlanmış. Ahirete imanıyla göç edenlere, ahiret sermayesiyle gidenlere, salih amelle mizanını dolduranlara ne mutlu. Ramazan ayı güzel bir ay dedik. Özel bir ay dedik. Ramazan ayında dua ederken eller semaya, dua ederken diller duaya, gönül Mevla'ya açıldığı mübarek ay. İftar saatindeki duaları iyi değerlendirmemiz gerektiğini hatırlatmıştım sizlere. Ezan okunmadan evvel o birkaç dakika içerisinde iste Rabbinden ne istersen verecektir o. Senin istediklerine semadaki melekler dahi amin diyecek. Oruç mümin için büyük bir fırsattır. Hani bir hadis-i şerifte sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz yalan söylemeyi, siz dedikodu yapmayı, iftira atmayı, günah işlemeyi, insan kandırmayı terk etmedikten sonra aç durmuşsunuz, susuz kalmışsınız. Allah'ın ihtiyacı yok ki. Dolayısıyla bizim tuttuğumuz oruçlara Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacı yok. Biz Allah için değil, Allah rızası için tutuyoruz. Ama orucu sevabıyla, mükafatıyla bize geri döneceği için tutuyoruz. Yani oruç tutmaya Allah'ın ihtiyacı değil, bizim mümin olarak, bir beşer olarak kendimizin ihtiyacı olduğunu bilelim.
Dedi ki hadis-i şerifte, insanları kandırmak dinimizin haram dediği, günah dediği şeylerden bir tanesi. Hemen bir hadis-i şerifi hatırlayalım. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam öyle buyurmuştu. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan, bizi kandıran bizden değildir. Bu sözüyle bizi kandıran, ticaretiyle bizi kandıran bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine çarşısında gerek esnafın ziyaretinde gerek çarşı pazar denetimindeydi. Buğday satıcısının önünde durdu. Çuvala bir baktı, şöyle elini daldırdı. Çuvalın alt tarafı ıslanmıştı. Ne bu hal dercesine adama baktı, durumu sordu. Adam cevap verdi. Dedi ki ya Resulallah, yağmurdan ıslanmıştı o. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam kaldırıp da ıslak kısmını niye alıcının gözü önüne koymadı? İşte men gashşena feleyse minna. Bizi ticaretiyle, bizi sözüyle, bizi hal ve hareketiyle kandıran, aldatan bizden değildir sözünü sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam o zaman söylemişti. Bir de sevgili Peygamber Efendimiz oruç hakkında bize buyuruyor ki, oruç kalkandır. Oruç koruyucudur. Yani biri size dalandığı zaman, biri size sürtündüğü zaman, bir laf çarptığı zaman, bir şey dediği zaman, canınızı sıktığı zaman sakın ona muhatap olmayın. Cevap bile vermeyin. Söyleyeceğiniz bir söz var. Ben oruçluyum deyin, geç. Ne kadar güzel. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ben oruçluyum deyin, geçin diyor. Hatta Meryem annemizi biliyoruz. İsa Aleyhisselam'ın annesi. İsa Aleyhisselam'ı babasız olarak dünyaya getirdiğinde Meryem annemiz hakkında insanlar çok şey söylemişti. Meryem suresinin 26. ayeti kerimesinde Allahu Teala ona da o zaman öyle demişti. Rabbinin verdiği nimetlerden, rızıklardan ye, iç. Sana bir şeyler söyleyenlere aldırma. Ben bugün Allah'a oruç adadım, oruç tutuyorum de geç demişti. İşte oruç sözlerin, Korunmanın, kalkanın en sağlamı, en güvencesidir. Hatta ve hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenmeye gücü yeten evlensin, gücü yetmeyen ise oruç tutsun. Oruç nefsi kötülüklerden alıkoyar buyurmuştur. Rabbim Ramazan'da yaptığımız her türlü ibadet ve taatımızı dergah hizmetinde kabul ve makbul eylesin. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun.